Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir kardeşimiz Hazreti İbrahim'in milletindenim ne demektir? Haniflik hakkında bilgi verir misiniz diye sormuş. Haniflik aslında temizliği, fıtratı ifade eder. Bu sebeple Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sabah ve akşam yaptığı zikirlerde şöyle buyuruyor. Esbahna ala fitratil İslami ve ala kelimetil ihlas ve ala dini nebina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim hanifen musliman ve ma kana minel müşrikin. Yani İslam fıtratı üzere İhlas kelimesi ve Nebimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın dini üzere Müslüman ve hanif olan, asla müşriklerden olmayan babamız İbrahim'in dini üzere sabaha eriştik. Akşam olduğunda da Aleyhisselatü Vesselam emseyne, yani biz bu hal üzere, ey İslam fıtratı, İhlas kelimesi, Aleyhisselatü Vesselam'ın, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dini üzere ve hanif olan, Müslüman olan babamız İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzere. Burada milleti dini anlamındadır. Dini üzere sabahladık veya akşamladık derdi. Tabi burada Aleyhisselatü Vesselam dört hususa değiniyor. Mesela esbahna, es, esbahna ala fitratil İslam derken, İslam fıtratı üzere derken Aleyhisselatü Vesselam bu fıtrattan kastı, bazıları diyor ki ey sünnet anlamındadır. Aslında selim fıtrattan kasıt ise Allah Subhanahu ve Teala'nın insanları üzerinde yarattığı fıtrattır. Çünkü çünkü Allah Subhanahu ve Teala Rum suresi otuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Sen yüzünü hanif olarak dine, Allah'ın insanları üzerinde yaratmış olduğu fıtrata çevir. Allah'ın yaratışında değişme yoktur. İşte dosdoğru din budur fakat insanların çoğu bilmezler. Dikkat ediniz, sen yüzünü hanif olarak Allah Subhanahu ve Teala fıtrata çevir diye emrediyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yine bir hadiste buyuruyor ki her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğar. Ancak anne babası onu ya Yahudi yapar ya Hristiyan yapar ya da Mecusi yapar. İşte bu fıtrat bütün enbiyanın üzerinde olduğu hanif dindir. Bu da İbrahim Aleyhisselam'ın e, dinidir.
Burada Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dört hususu sayıyor. Birinde diyor ki kelimetil ihlas. Kelimetil ihlas, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh demektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam İmam-ı Nevevi'nin El-Ezkar isimli eserinde rivayet ettiğine göre Aleyhisselatü Vesselam ashaba bunu öğretmek için sesli olarak bunu ifade ediyordu. Hanif'ten de kasıt dost doğru. Hanif olan kimse dost doğru dine yönelen kimse demektir. Bu da tıpkı diğer peygamberlerin, enbiyanın üzerinde oldukları dindir. Hatta konuyla ilgili konuyla ilgili e, Bakara suresinin yüz otuz beşinci ayetinde ve yüz otuz altıda da denilebilir. Şöyle buyuruyor yüz otuz beşte. وَقَالُوا dediler ki kunu huden ev nesara tehtedû. Dediler ki Yahudi ve Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız. Bu sözü e, Medine'de bulunan ehli kitaptan olan insanlar sahabelere söylüyorlardı. Diyorlardı ki geliniz. Kunu huden ev nasara tehtedû. Siz hidayet üzere olmak istiyorsanız, siz doğru bir din üzere olmak istiyorsanız ya Yahudi veyahut Hristiyan olunuz diye davette bulunuyorlardı. Rabbimiz Subhanahu ve Teala işte bu ayetleri indirerek onlara bu şekilde emretmesini Aleyhisselatü Vesselam'e söyledi. Kul bel millete İbrahim'e hanife ve mâ kâne minel müşrikîn. Dedi ki sen onlara de ki hayır, Hanif olarak İbrahim'in dinine uyarız. Niçin? Çünkü o müşriklerden değildi. Yani batıl dinden uzaklaşıp dosdoğru bir şekilde hak dine yönelen İbrahim'in dinine uyarız. Çünkü o müşriklerden değiliz. Kulu, ayetin devamında diyor ki deyiniz ki amenne billahi ve ma unzile ileyna ve ma unzile ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e vel esbati ve ma utiye Musa ve İsa ve ma utiyen nebiyyûne min rabbihim la nufarriqu beyne ahadin minhum ve nahnu lehu müslimun. Deyin ki diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala, yani sizi Yahudi ve Hristiyanlığa davet edenlere deyiniz ki biz Allah'a ve bize indirilene, yani bize indirilen Kur'an'a, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve Esbat'a, yani e, Yakup Aleyhisselam'ın torunları anlamındaki esbata e, indirilene, Musa'ya, İsa'ya verilenlere ve bütün enbiyaya, Rableri tarafından verilenlere iman ettik. Hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Yani biz bunların hepsinin hanif din üzerinde olduklarını ve şirkten uzak olduklarına iman etmişiz. Biz ona teslim olmuşlarız deyiniz buyuruyor Rabbimiz Subhanehu ve Teala. Burada, burada dikkat edilirse Yahudiler kendilerini Musa Aleyhisselam'a nispet ediyorlardı. Hristiyanlar da kendilerini İsa Aleyhisselam'a nispet ediyorlardı. Yani diyorlardı ki biz onların dini üzereyiz. Siz de eğer hidayet istiyorsanız geliniz Yahudi veya Hristiyan olarak Hristiyan olunuz dediklerinde Rabbimiz Subhanahu ve Teala Bakara suresi yüz otuz beş ve yüz otuz altıncı ayet e, ve tabii ki daha bunun devamı var. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Eğer sizin inandığınız gibi inanırlarsa, yani sizin gibi hanif din üzerinde olurlarsa hidayet üzerinde olurlar. Ve in tevellev, ancak eğer e, yüz çevirirlerse ve in tevellev fe innema hum fi şikak. Eğer yüz çevirirlerse, muhalefet ederlerse onlar mutlaka apaçık bir ayrılığa düşerler buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. İşte onlar bu daveti yapınca biliyorsunuz kendilerini Yahudiler Musa'ya nispet etti, Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'a nispet etti. Rabbimiz Subhanahu ve Teala de onlara dedi ki kul bel millete İbrahim. Deyiniz ki hayır, biz Hanif olarak İbrahim'in milletine, ey buradaki milletten kasıt dindir, onun dinine tabiiz. Biz onun dinine tabiiz. Hanife. Kul millete İbrahim'e hanife ve mâ kâne minel müşrikîn. Çünkü o müşriklerden değildi. Dikkat ediniz. Burada kendilerini Musa ve İsa Aleyhisselam'a nispet edenlere Rabbimiz Subhanahu ve Teala e, mille, e, İbrahim Aleyhisselam'ın hani o bütün şirklerden uzak kalmış, kendi döneminde aya, yıldıza, gök cisimlerine tapanlar, putlara tapanlar olduğu gibi İbrahim Aleyhisselam bunları hepsini reddetmiş. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semavati vel ard hanifen muslimen ve mâ ene minel müşrikîn.
Diyerek onları reddetmişti ve demişti ki doğrusu ben yüzümü göğü ve yeri yaratmış olan Allah'a yönelttim. Hanif olarak, yani tertemiz olarak, ona hiçbir şeyi şirk koşmadan ve ben müşriklerden değilim diyerek onlara reddiye vermişti. İşte bu sefer de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın e, ümmetine Yahudi ve Hristiyanlardan davet gelince onlara da bu şekilde diyerek biz hiçbir şekilde şirk koşmayan, hanif olarak yüzünü e, yüzünü Allah'a yönelten, şirkten uzak olan İbrahim'in dini üzereyiz. Ve devamla diyor ki ayette e, biz Allah'a ve bize indirilen Kur'an'a iman ettik. İbrahim'e iman ettik, İsmail'e iman ettik, İshak'a Yakub ettik ya, e, ve e, e, Yakub'a ve Esbat'a, yani onun torunlarına da iman ettik. Onlara indirilene iman ettik. Ondan sonra diyor ki Musa ve İsa'ya da iman ettik ve Allah'tan bunlara indirilenlere de iman ettik diyerek bunlara reddiye veriyor. Ve bunların arasında hiçbirini bir diğerinden la nufarriku beyne ahadin, hiçbirini bir diğerinden ayırt etmeyiz. Ey bunlar hepsi Allah katından gönderilmiş elçilerdir, e, rasullerdir, nebilerdir ve bunlara indirilene iman ettik ve bunların hepsi hanifti. Yani sözün sonunda önce İbrahim Aleyhisselam'ın hanifliğini ortaya koyuyor, şirkten uzak olduğunu ortaya koyuyor. Ondan sonra diyor ki ey işte bakınız sizin şu an kendinizi nispet ettiğiniz Musa ve İsa var ya, işte biz onlara da aleyhimusselam, biz onlara indirilene de iman ettik. Ey onlar da sizin şirkinizden beriydi anlamında onlara reddiye veriliyor. Ve yine bir ayetle daha destekleyecek olursak bu da Ali İmran suresinin doksan beşinci ayetidir. Burada Rabbimiz Subhanahu ve Teala buyuruyor ki Kul sadakallahu fettebi'u sadakallahu fettebi'u millete İbrahim hanife ve ma kana minel müşrikin. De ki Allah doğru söylemiştir. O halde hanif olarak, yani batıldan yüz çevirip hakka yönelerek İbrahim'in dinine, ey İbrahim'in dini İslam dinine uyunuz. O müşriklerden değildi buyuruyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Çünkü İbrahim Aleyhisselam bütün sahte dinleri bırakıp hak dine yönelmiş Müslüman bir kimseydi. Az önce söylediğimiz o gök cisimlerine tapanları, putlara tapanları ey reddetmişti. Allah'ın dinini ve hiçbir zaman müşriklerden olmadı. Birçok yerde dikkat ediniz. Bugün hala insanlar tartışıyorlar. Diyorlar ki acaba İbrahim Aleyhisselam burada o yıldızı ilah mı edindi? Güneşi ilah mı edildi, edindi veya ayı ilah mı edindi? Ve ra'al kamara bazigan fekale hâzâ rabbi gibi. Ey ayı görünce ışığını yaymış. Dedi ki bu Kâle hâzâ ekber, bu daha büyüktür, bu benim Rabbim mi? Acaba şirk mi? Hayır. İbrahim Aleyhisselam o e, müşriklere, gök cisimlerine tapanlara hâzâ Rabbi, bu mu benim Rabbim? Yani onlarla alay ederek hiç batan şey ilah olur mu? Ay ilah olabilir mi? Çünkü geceleyin çıkıyor, gündüz yok oluyor. Gündüz ilah dediğiniz güneş ortaya çıkıyor, sonra yok oluyor. Ben dedi me ahubbul afilin, kaybolan şeyleri sevmem dedi. Ve dedi ki ben yüzümü yeri ve göğü yaratmış olan Allah'a yönelttim hanif olarak, yani ona hiçbir şeyi şirk koşmadan ve ben müşriklerden değilim. Tertemiz fıtratı üzere kaldı. Allah Azze ve Celle de birçok ayette dikkat ediniz İbrahim Aleyhisselam'dan bahsederken ne diyor? وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. O hiçbir zaman müşriklerden olmadı diyor. Yani bugün bu acabayı, bu soru işaretini ortaya çıkartanlara reddiye veriyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Ayetten bizzat diyor ki İbrahim Aleyhisselam hiçbir zaman şirk koşmadı. Ve İbrahim Aleyhisselam Yahudi ve Hristiyanlardan olsun ona nispet ettikleri şirk mefhumundan her zaman uzak oldu. Dolayısıyla burada haniflikten kasıt İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim Aleyhisselam'ın e, İbrahim Aleyhisselam'ın dost doğru dine yönelmesi anlamındadır. Burada dost doğru dine yönelmiş, şirkten uzak anlamındadır. Milletten de kasıt dindir. Ey onun tabi olduğu İslam dinidir. Allah Subhanahu ve Teala Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi söyleyip yaşayan kullarından kılsın bizleri. Kıbilne. Ey kıbilne yani kabul ediyoruz. Ee, kıbilne fitratil İslam, kelimetil ihlas, kıbilne dini nebine Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve kıbilne nahnu min millete İbrahim hanifen muslimen ve ma kana minel müşrikin. Yani diyorum ki ben biz kabul ettik. Ee, İslam fıtratını kabul ettik. İhlas kelimesini kabul ettik. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dinini ve İbrahim Aleyhisselam'ın şirkten uzak olan İbrahim Aleyhisselam'ın milleti üzere, dini üzere olduğumuzu kabul ettik. Allah Subhanahu ve Teala bizi bunun üzerinde yaşatsın ve bunun üzerinde öldürsün. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ala nebina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruka ve etubu ileyk.